Hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çaydanlık. Bugün ne yapıyoruz? Dinozor modu. Üstelik şöyle envanterime çektim hepsini. Şimdi sıra sıra hepsini deneyeceğiz. İlk öncelikle ne? Troodon Pectron Spawn Egg. Şunu bir ortaya koyalım bakalım nasıl. Bu ne lan böyle olmuş? Troodon'un sesi kısalım, çok iğrenç bir sesi var. Bunu satayım, saldırınca zehirliyor. Bu ne? Tylosaur. Bu ne amına? He, Mosasaurus değil mi bu amına? Bunu denize koymak gerekiyor lan. Bunun yanına peki şundan koyarsam ne olur? Tek lokmada yer mi buna amına? Aha. Arkadaşlar bir yandan deniz olan bir yer bulabilsek aslında daha iyi olmaz mı? Düzlük bir alan. Düzlük alanların yanında heh, deniz vardır. Tylosaurus'u buraya koyacaksın amına. Bunu da buraya koysak. Aha aha. Yiyecek galiba. Garip bir şey oldu ama anlamadım. Neyse yenisine geçelim. Gila Monster. Bu ne lan böyle? Bununla bu kapışsa ne olur? Lan niye birbirine sataş sataşmıyor lan? Bunlar kertenkele. Komodo ejderine benziyor. Carnotaurus. Büyük bir şey. Yok lan, çok da büyük değil. Ha, ben bunu biliyorum lan. Nereden biliyordum ben bunu? Ha, yedi mi onu? Vallahi kovalıyor. Ha, tuttu mu sikecek ha. Şimdi yenilerini çekelim buraya. Bunu çekmedik. Bunu çekmedik. Buradan başlayalım. Onu sikecekten sonra ne oldu? Suya mı geçtiler? Nereye gitti lan bunlar? Ve kovaladı ama. İsmi neymiş? Carnotaurus. Hmm. Bu bir tık bak ormanda yaşadığı belli oluyor. Orman renginde. Yeşil falan. Tipine bakabilsek dır amına dır anani. Ha, garip bir şey. Timsah lan bu amına. Timsah bir suya koyak. Aa, acaba büyük gerizekalının yanına koysak ne olur? Mosasaurus'u severim bu arada ya. Taşaklı. Lan ağzının içinden geçti, gördünüz mü?
Neyse. Bu ne? He, bu, bunun da tipi tanıdık geldi. Buna da bakalım. Bu daha büyüktü benim bildiğim lan. Bunu da biliyorum. Bunu koymuştuk zaten. Yenileyelim ekleri. Güzel modmuş şu an. Bu ne lan böyle amına? Az. Saldırıyorlar. Hangisi yiyecek? Şu birazcık daha yırtıcı gibi ama. Bakıyorum. Hadi oğlum yani abartmayın amına. Büyük olan sikecek gibi ama. Hadi oğlum. Ben şu an hayatta kalmaya yesem var ya. Abo. Oha. T-Rex değil mi lan bu? Tek lokması lan bu bunun amına. Hadi. Böyle kap. Ha, bu da bayağı piç bir şeydi. Aman. Şimdi dayı. Biz nerede kaldıydık? Buna bakmadık. Buna aligatora baktık. Buna bakmış mıydık bir saniye? Evet. Şunları bir at ya. Vallahi açıkçası bir rahatlamam gerekiyor. Şunları atmamız gerekiyor. Teker teker uğraşmadan koyalım. Tak tak tak. Hı. Bir daha açık bir araziye gidelim oyunun kasmaması için. Şu arkada güzel bir yer vardır. Aynen. Bu ne? Bu gene o, o şey değil mi? Ay, tek atlanan şey. Onu ordunu. Bunun yanına T-Rex koymamız gerekiyor ya. T-Rex. Merak ettim. Superman böyle kaptırıyor. Ta. Şimdi bir dakika şunu. Nereye gittin be amına koydu.
Az önce T, az önceki T-Rex bu değil gibiydi ama neyse. Tyrannosaurus Rex yazmıyor. İyişiyorlar valla. Buydu sanırım T-Rex yumurtası, bilmiyorum. Dayı şu daha güçlü benim bildiğim ama ben T-Rex'çiyim. T-Rex'in ön kolları çüm gibi olduğu için. Ne? Hayır. Çekirdek adamı çıkıyor gibi. Oğlum ben bu videoyu ileride sileceğim. Bok gibi oldu bu. Ha siktir git lan bu bunu. Bunu zaten koymuştum. Hı, bunu koymadım. Bunu da koymuşum. Keyfi Keyfi var lan. Keyfi var. İyi lan bu. Ay tam piç amına koyayım. Bu ne? Bunu da biliyorum. Bu ne? Benekli menekli oğlum, bu ne ki böyle amına? Bu ne? Küçük gibi bir şey. Bok gibi ya. Ya oğlum büyük şeyler yok mu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Şunları at gene. Tak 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 attık hemen. Şöyle rastgele koy zaten, bir sırası yok ya. En baştan başlayak. Böyle küçük gibi bir şey. Bunu niye koymuşlar ama? Fena değil. O kadar küçük ki amına koyayım, koyduğumu anlamadım. Oho, istediğim buydu. Bunun yanına da bir tane T-Rex koyacağız. Tyrannosaurus Rex. Ay ananı avradını, deprem yapıyor lan. Dur bir, oyunu sallanacak mı? Bir daha vursun bir. Vallahi sallanıyor. Kaç blok? Şöyle bir rahatından yirmi blok var. Vay anam vay be. T-Rex ısıramıyor bile. Bu muydu? Yok. Bu muydu? Bu muydu? Hı, buydu. Bunlar bir de yapır. Oha bu ne amına. Bunlardan da büyük.
Bunlar savaşıyor mu? Yok. Bu ne? Bok. Bu ne? Bok. Ay bu biraz yırtıcı bir şey. E, Götü başı ayrı oynuyor bunun ama. Son iki tane. Bu ne? Bok. Bu ne? Oo bak bu da şaklı. Bir de bir ayarlar deyip hayatta kalma diyelim. Ne olacak bakalım. Şunlar falan bana vuruyor mu? Şu vurulur gibi ama. Şunun bir ayağının altına geçecek. <gasps> Ananı. Piç. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.